Genç Beşiktaş kariyerimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde yine Avrupa maçlarımızdan, Galatasaray derbisinden ve Türkiye Kupası maçlarımızdan devam edeceğiz. Ben videoya girmeden önce eşleşmeyi yaptım ve Altınordu ile eşleştik. Altınordu maçına rotasyon bir kadroyla çıkacağız. Çünkü hemen üç gün sonrasında Young Boys'la maçımız bulunuyor. Altınordu maçına çıkacağımız ilk on bir bu şekilde hocam. Tamamen yedeklerden oluşma bir ilk on bir ile çıkacağız. Bir tek kalecimiz aynı. Onun dışında ilk on birdeki oyuncularımız da yedeklerde oturacaklar. Bakalım neler olacak. Young Boys'la son maçımızda üç sıfırdan üç üçe dönen harikulade ve şaşırtıcı bir maç yaşadık. Bu sefer onları yenmek istiyoruz. Kendi evimizdeyiz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Hızlıca bir Türkiye Kupası eşleşmesine geçelim hocam. Evet hocam, geldik maç gününe. Olcay Şahan'ın yönetiminde olan Altınordu'ya karşı yedek kadromuzda bir maça çıkacağız. Eyüpspor'da bu arada pilot takımımız. Ümraniye Spor da aynı şekilde. Eldeki pilot takımlarla olan tüm anlaşmaları feshettim ve yerine yenileriyle anlaştım. Süper Lig'den Eyüpspor, ikinci Lig'den Ümraniye Spor'u pilot takım kadromuza kattık hocam. Bu sayede göndereceğimiz oyuncular daha iyi gelişecektir. Ben böyle düşünüyorum. Aynı zamanda yakın zamanda bir de yabancı bir takımla anlaşacağız. İspanya ikinci liginden düşünüyorum. Bakalım. Başka liglerden de olabilir ama biraz daha ikinci liglerini kovalayacağız. Ana ligden ortaklık alamayacağımızı düşündüğüm için. Şimdi bir maça geçelim hocam. Junior Junior Zine alakalı. Dur, kafam karıştı. Jarego'da geçen gün Portekiz U yirmi bir yılın oyuncusu seçildi. Size de bunun haberini vereyim. Doruk Tuğrul'la Beşiktaş'ta ilk as takım maçına çıkacak. Yani olur da süre verirsem tabii. Kendisi ilk on birde yazmadım herhalde. Hatırlamıyorsam. Aynen. Kendisi ilk on birde değil. Fernandez'in yedeği. Çünkü gücümüzü o kadar düşürmek istemedim bu maç. O kadar riske atmaya gerek yok. Hocam arka direkte açılan ortayla Enis'in kafa vuruşu, dönen top Emirhan kafa vuruşuyla golü buluyoruz.
Sen gelme ulan ayı!
Muçi de bugün ilk on birde sıra aldığı maçta penaltıyı gole çevirdi. Muçi oyunu aldığımda iyi işler başarıyor ya. Birazdan yedekleri değişeceğiz. Dakika yetmişten itibaren Ersin'e süre vereceğim. Semih'le beraber de skoru üç sıfıra getirdik. Elini sindirdi. Semih bitirdi. İki forveti birden aldık oyunu hocam. Son dakikalar. Ersin'i artık oyuna almak istiyorum. Kendisi biraz tempo kazansın. Hem de ne olur ne olmaz Restes sakatlanabilir. Bizim Restes'in işi belli olmaz. Muçi güzel geldi ama bitiremedik. Gayet iyi gidiyoruz şu ana kadar. Skor üç sıfır. Yarın da sanırım Ümraniyespor'un Karagümrük maçı var. Karagümrük'le eşleşti onlar da. Eyüp'te saat altıda Erzurum'la yapacak. Ümraniye'de Karagümrük'le yapacak. Herhalde yarın yapacak. Veya dün mü yaptılar acaba? Neyse yapacaklar işte. Karagümrük yener yüksek Ümraniye'yi. Ve maç bitti. Beşiktaş üç, Altınordu sıfır. Güzel bir maçtı. Rotasyona gittik. Kendimizi çok yormadık. Basit, iyi bir maçtı. Sırada Young Boys maçı var. Hızlıca Young Boys maçına geçelim hocam. Evet hocam, maç günü geldi. Yedeklerde Emirhan Topçu yerine Necip Uysal var. Emirhan geçen maçta küçük bir sakatlık yaşamıştı, hatırlıyorsanız. Bu maça çıkabilecek seviyede ancak biz riske atmayacağız. Çünkü önümüzdeki maç Galatasaray maçı. Stoperlerimizden birine bir şey olması durumunda devreye o girecek. O yüzden yedeklerde Necip Uysal var. Emirhan Galatasaray maçına kadar dinlenmeli. Bakalım. Grupta her şey belli değil hala. Young Boys'la aynı puandayız. Biz sadece averaj olarak üstünüz. Zaten gruptan çıkacak iki takım da kesinleşti. Young Boys'la biz gruplardan çıkacağız ama amacımız grubu birinci bitirmek hocam. İleride daha kolay fikstürler çekip biraz daha rahat etmek istiyoruz. Grubu birinci bitirmek istiyoruz bu yüzden.
Şu anda maçta üç şut olsa da henüz isabet yok. Dakika otuz, çok sıkıcı bir maç geçiyor oğlum. Niye böyle ya? Evet, ilk yarı sıfır sıfır gram aksiyon olmadan bitti. Dünyanın en sıkıcı maçını izlemiş olabiliriz. Herhangi bir değişiklik yapmadan devam edeceğim. Dakika elli beş gibi yine değişikliklerimizi yaparız hocam. Evet, değişiklik vakti geldi. Maçta artık skora katkısı olmayan oyuncuları bir bir almamız lazım. Sağ beki de değişmek istiyorum burada. Hücuma katkı sağlaması için. Tüm değişiklik haklarımızı kullandık. Biraz daha ileri uçta yaptık değişikliklerimizi. Skor olarak öne geçmek istiyoruz. Ancak takımımla istediğimi veremedim bana ne yazık ki. Üstüne üstlük kendi evimizde bir sıfır geri düşüyoruz. Bu maçta. Tempoyu yükseltmemiz gerekebilir ya. Tempoyu yükseltelim hocam bir tık. Young Boys bizi iki maçta da garip bir şekilde şaşırttı. Yani bilmiyorum, çok garip işler oluyor. Maçı yenemezsek zaten onlar gruptan net bir şekilde birinci çıkacak. Diğer maçlarını kaybedeceklerini düşünmüyorum. O yüzden en kötü beraberlik lazım bize. Diğer kalan maçlarımızı kazanır. Gruptan averajla birinci çıkarız. Hadi oğlum. Hadi be. Helal be. Rodrigo. Aradığımız o golü getirdi bize dakika seksen beşte. Keşke bu golü çok daha erken bulsaydık ve bu ikinci golümüz olsaydı ama olmadı. İkinci yarı Young Boys oyuna biraz daha ağırlık koymayı başardı hocam.
İleri attım, ne yazık ki asla istediğim performansı göstermedi bu maç. Yani istediğimi alamadım onlardan. Üzücü. Yine bir bir berabere biten bir maç. Hızlıca hocam maça giriş yapıyoruz. Geçen yaptığımız iki derbide kazanmıştık. İkisinde iki sıfır kazandık. İkisi de deplasmandaydı. Fenerbahçe ve Trabzonspor maçlarıydı. Bugün kendi evimizde Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Galatasaray neredeyse her kariyerimde Muslera'dan Osimhen'e atılan uzun toplarla gol bulan bir takım. Yani Galatasaray'a karşı top rakipteyken çok önde savunma hattı bir hatayken önde savunma hattı gayet iş yapıyor. Bu sefer o hataya düşmeyip çok önde almayacağım. Bakalım neler olacak. Tabii o zamanki taktiğim ve şu zamanki çok daha farklıydı. Şu an çok kısa pas yapıyoruz aslında. Takımı çok öne almak pas açısından bizim için daha iyi olur ama yine de böyle devam edelim. Roony Bardghji çok güzel aldı topu. Orada rakibin kapmasını bekliyordum ama kapamadılar. Bu atakla golü bulabilir miyiz? Vallahi bulduk. Victor Nelsson'dan seken topla golü bulduk hocam. Kendi kalesine. Mükemmeldi. bir sıfır öne geçiyoruz Galatasaray karşısında dakika on altıda. Bir sonraki Avrupa, Avrupa maçımızda da işte ismi şanı olan bir takımla karşılaştığımızda da galibiyet alamazsam veya iyi bir skorla galibiyet alamazsam Avrupa'ya özel bir taktik planına geçmeyi düşünüyorum. Aklımızda bulunsun bu da. Çünkü bu taktikle ligde çok iyi işler yaparken ne yazık ki Avrupa'da iki maçı da yenmemiz, yenmemizi beklediğim Young Boys maçının ikisinde de berabere kaldık. Birinde çok rahat kazanırken bir anda beraberliğe düştük. Ötekinde de zar zor bir bir berabere kaldık. Yani istediğim performansı gösteremedik Young Boys maçlarında. Biraz daha oyuncuların performansıyla alakalı. Tabii direkten dönen topa bak, çizgide kaldı. Aman Allah'ım. Ama ne bileyim istediğim sonucu alamadık. Bu oyuncuların yorgunluğundan kaynaklı oluyor abi. İki gün dinlenebildiler sadece. Onda da zaten antrenman yaptık. Yani rakiplerimizin çok daha rahat bir fikstür olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani evet, baktığınız zaman biz iki gün dinlenebildik ancak Galatasaray'ın üç gün dinlenme hakkı var. Maç dört gün sonra ama dediğim gibi üç gün dinlenme hakkı var. Yani bir gün daha fazla dinlenebiliyorlar en azından. O yüzden onlar biraz daha rahatlar bana kalırsa. Aynı şekilde bu Fenerbahçe ve Trabzon için de geçerli. Fener yine bizle Avrupa'da beraber oynuyor. O yüzden neredeyse aynı fikstürlerle oynuyoruz ama Trabzon mesela Avrupa'da mücadelesi olmayan bir kulüp hocam. Semih'in de bir sakatlığı var. beş ila yedi gün. Bu da hangi maça kadar iyileşebileceği anlamına geliyor. Belki Vojvodina maçına iyileşiyor. Vojvodina maçında Semih'in olmasını bekliyoruz. Bakalım olacak mı? Bu ne oğlum? Dinamo Minsk, Minsk miydi bu takımın adı? Dinamo, Dinamo'yu bir sıfır yenmiş hocam bunların deyişine göre. Mükemmel oynamış Luka <laughs> Leeds'de. <laughs> Bu ne oğlum ya? Evet hocam, sırada Gaziantep maçımız var. Al-Musrati sakatlıktan döndü diyebiliriz. Bu maçta kendisini ilk on birde başlatacağım. Normalde yedeklerdeydi ama son anda ilk on bire koyma kararı aldım. Fakat ikinci yarı çıkaracağız kendisini. Amacım kondisyon kazanmak. Uzun süreli bir sakatlığın ardından tekrar ilk on bire geldi. Galatasaray Sivas'ı dört bir yenmiş. Fenerbahçe'de Antalyaspor'laydı sanırım dündü maçta. bir sıfır yendiler. Derken Kozlowski dakika üçte ağlarımızı sarsmayı başardı. Yani uzun bir aradan sonra ligde gol yedik sanırım. Uzun bir aradan sonra sanırım. Tam hatırlamıyorum en son ne zaman gol yediğimizi. Bu on üçüncü maçımız ligdeki. Çıktığımız on iki maçın on ikisinde kazandık. Birinde bile beraberliğe yer vermedik. Bugün de kazanacağımızdan yüzde yüz eminim. Kazanırsak otuz sekiz puana mı ulaşıyoruz? Bakayım puanımıza birazdan gelir. Helal lan Ronnie. Beraberliği getirdi bize. Ronnie Barçi. Aynen, kazanınca otuz sekiz puana ulaşıyoruz. En yakın rakip Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkını yedide tutuyoruz.
Yok lan pardon. Oğlum yedi değil lan, puan farkı sekiz oluyor. Beraberiz işte. otuz yedi iki daha ekle hocam. otuz dokuz on puan fark var aramızda. Kazanırsak. Galatasaray'la da on bir. Yani bu maçı kazanmak bizim için çok büyük bir avantaj olacak. Ve Roony Bardghji çok güzel falso verdi. Maçtaki ikinci golünü attı. iki bir öne geçirdi bizi. Joarego da kendini bu maç toparladı, bir asist yaptı. Aynı performansı Zeki'den de bekliyorum hocam. Bu arada bir gol daha yedik. Gaziantep hırslı oynuyor ama gol iptal. Offside. Beklerin rolünü değiştirdim. İki yönlü bekten standart beke çektim hocam. Haberiniz olsun. Değişikliğe gitmek istedim beklerde. Niye bilmiyorum. Rollerinde iyi oynamıyorlardı son zamanlarda. O yüzden bir değişiklik yapmak istedim. Orada penaltı kararı geldi. Niye geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Rodrigo vurdu. Skor üç bir oldu. Bu sezonki onuncu golü Rodrigo Riquelme. altı şut dört isabet. Gaziantep dört şut dört isabet. Onlar da hücum oynuyor. Pozitif futbol değil, direktmen hücum oynuyor onlar da. Şimdi ikinci yarıda Al-Musrati'yi oyundan alalım hocam. Bu arada geç sonunda savaşçı orta saha savunmadan desteğe çektim. Aslında gol yememizin bir sebebi de o olabilir, biliyor musun? Tekrar bir savunmaya çekeceğim. Çünkü destekteyken biraz daha farklı bir oyun stili olduğu için aslında savunmadaki rollerimiz azalıyor. Bu yüzden gol yemiş olabiliriz bu maç. Şimdi tekrar bir savunmaya çekeceğim bakalım. Joarego'nun ayağından kaptırdığı top sonucu az daha atak yiyorduk ama Nets bu hata bertaraf etmeyi başardı. Fakat tekrar geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Felix'ten uzaklaştırma, penaltı. Tam çizgide gibiydi aslında ama yine de penaltı kararı verecek herhalde. Ve evet, penaltı. Ben bu penaltıyı açıkçası Restes'in tutabileceğini düşünmüyorum. Ama tuttu. Ama tuttu.
Restes penaltıyı tuttu hocam. Normalde penaltılarda o kadar iyi bir kaleci değildir Restes. Dakika elli yedi. Değişikliğe gitmek istiyorum artık. Yorulan Zeki ve Merih'i oyundan alalım. Toplam dört değişiklik yapmış olduk. Bu değişiklikle Yasin Özcan'ı da oyuna sokmak istiyorum. Derken Okereke takımının ikinci golünü kaydetti. Ama yine iptal. Yine offside. Üstüne bir de penaltı kaçırdılar. Yani ideal diyebileceğimiz bir maç. Biraz garip işler dönüyor. Çekişmeli bir maç yani aslında baktığımızda. Rodrigo'ya son anda pasını aktarmayı başardı Rego. Ancak yine Furkan'ın müdahalesiyle top Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Boştaki topu aldı Rodrigo. Enis gol ancak offside. Offside gibiydi. Gibiydi değil, bence direkt offside'tı. Aynen. Offside. Bulduğumuz toptan güzel bir gol bulsak da ne yazık ki Enis offside'da kalıyor. Skor dört birden tekrar üç bire inişini yapıyor hocam. Biz üç mutlak gol pozisyonu bulmuşuz. Gaziantep iki. Bunun teki penaltı tabii ki. Bizim de üç mutlak gol pozisyonunun teki penaltı. O yüzden iki mutlak gol pozisyonumuz var. Maçta bitti. Beşiktaş üç, Gaziantep Futbol Kulübü bir. Güzel bir maçtı. İstediğimiz skoru elde ettik mi? Elde ettik. Ama istatistiksel olarak baktığımız zaman gerçekten çok yakın bir maçtı. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Vojvodina ile Avrupa maçımızı yapacağız. Fenerbahçe'de Roma'ya kendi evinde dört iki yenilmiş. Maçın neredeyse tamamında dört bir gerideyken yetmiş dokuzuncu dakikada bir gol bulmuşlar ve maçı dört iki noktalamışlar. Biz de kendi evimizde Vojvodina ile oynayacağız. Bu maçta Avrupa maçlarında dediğim gibi farklı bir taktik yapmayı planladığımı söylemiştim. Bu sefer farklı bir taktiğe geçiyoruz hocam. Yine oyunculardan çok bir şey değişmeden sadece sistemi biraz değişerek yapacağımız bu taktik Avrupa'da biraz daha etkin kılacaktır bizi. Tabii bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O da Vojvodina ile maç yapmak. Bakalım bu maçtan galip gelebilecek miyiz? Kalan iki maçımızın ikisini de kazanmak zorundayız.
Çünkü Young Boys kaybetmeyecektir Shakhtar'a ve Vojvodina'ya. Biz de kaybetmemeliyiz o yüzden. Kaybetmeyi geçtim zaten. Vojvodina'ya kaybedeceğimizi düşünmüyorum ama beraberlik bile bize yetmez. Semih'in golüyle de dakika dörtte öne geçiyoruz hocam. Joao Aragon'un asisti, Semih'in golü. Riquelme çok güzel bir gol. Direkten çarparak çizgiyi geçen golde gerçekten hiçbir performans hocam. Joao Arago güzel bir çalım. Roony Bardghji korner. Kısa sürede iki sıfır üstünlüğü ele geçirdik Vojvodina karşısında. Young Boys da Shakhtar karşısında bir sıfır galip şu an. Umarım Shakhtar en azından bir beraberlik alır Young Boys karşısında. Roony vuramadı o topa. Roony, Roony Bardghji. Semih'in asistiyle farkı üçe çıkardı Roony Bardghji. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel. Harikulade. Semih vursa da offside. Avrupa'da bu taktikle devam edebiliriz yola. Zaten bu bildiğim bir taktik aslında. Diğer kariyerlerimde de hem ligde hem Avrupa'da full bu taktiği kullandım. Sadece bu sefer değişmek istediğim için farklı bir taktik kullandım. Ama Avrupa'da bu taktikle devam edebiliriz. Joao direkt ama offside zaten. Roony Bardghji, Roony Bardghji. Bu sezonki dokuzuncu golü müydü? Gedson'un pasıyla farkı dörde çıkardı Roony Bardghji.
Duarego defanstan seken top net indirdi ancak Vojvodina'da kaldı top. Oy, direkte patladı. İyi bir şuttu. Maçtaki en tehlikeli şutuydu bu Vojvodina'nın. Zaten iki şutları var. O en tehlikeli olanıydı. İlk yarı dört sıfır bitti. Bence mükemmel bir ilk yarı geçirdik. Luka Nets'in bir sakatlığı var. Al-Musrati'yi çıkaracağız. Jarego'yu çıkaracağız. Ernest Muçi'yi alacağım. Onun dışında bir de Pedrola'yı alalım. Tüm değişikliklerimizi yapalım böylece hocam. Umarım Nets'in sakatlığı çok ciddi bir şey değildir. Bu maçtan sonra da zaten videoyu noktalayacağız. Evet, uzun attıkları bir top. Zeki sürdü topu, açtı içeri ortasını, penaltı. Muçi vuracak herhalde. Bakalım. Aynen, Ernest Muçi. Muçi vurdu ve gol. Fark beş oldu. Skoru beş sıfıra geçirdi. Geçirdi ne lan? Getirdi. Ernest Muçi. Shakhtar en son Young Boys hala bir sıfır yeniliyordu. Oy, çok güzel gol. Çok güzel gol. Muçi güzel vurdu. altı sıfır. Evet, hala yeniliyor Shakhtar. Hatta iki sıfır oldu hocam. üç sıfır oldu. Yani evet, Young Boys'la aramızdaki bu puan mücadelesi devam edecek. Vojvodina'yı da zaten yenerler. Ama averajda biz tabii ki de birinci bitireceğiz sıralamayı. Evet, tekrardan buradayım. Luka Nets'in sakatlığı üç ila dört günlük bir sakatlık. Çok büyük bir şey yok. Adana Demirspor maçına yetişir mi emin değiliz. O da üçündeydi sanırım ayın. Tam hatırlamıyorum. Ama çok büyük bir sakatlığı yok yani. Sıkıntı yaşamayacağız bu konuda. Neler yaptık bu bölümde? Avrupa maçları, Türkiye Kupası maçı ve Süper Lig maçlarımızı yaptık hocam. Ligde on üç maçta on üç galibiyet, otuz dokuz puan, yirmi altı averajla zirvede yer alıyoruz. Avrupa Ligi grubunda da F grubundayız. beş maç, üç galibiyet, iki beraberlik, on üç averaj, on bir puanla yine zirvede yer alıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda da beşinci turda Silifke Belediye ile oynayacağız maçımızı. T F F Süper Kupa'da da Galatasaray'la oynayacağız ancak daha o zamanlara çok var. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.